Sayın seyirciler, üniversitelerde kayıt süreci devam ediyor. Bu yıl yedi milyonu aşan sayıda öğrencinin yurt ihtiyacı olacağı belirtiliyor. Öğrenciler için çok sayıda özel yurt var ancak uzmanlar fırsatçılara karşı da uyarıyor. Bu konudaki imkanlar ve dikkat edilecek noktalar haberimizde.
YÖK'ün verilerine göre açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri hariç Türkiye'de iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılı kapsamında üniversitelerde altı milyon yedi yüz otuz yedi bin üç yüz yirmi yedi öğrenci eğitim görüyor. Bu yılsa rakamların yedi milyonu aşması bekleniyor. Öğrenci sayısındaki bu artış nitelikli yurt ihtiyacını da beraberinde getiriyor. Özel yurtlar bu ihtiyaca cevap veriyor.
Odalarımız her yurdun fiziki koşulları işte bölgesel olarak değişiyor. Ee, örneğin e, bu yurtta iki yüz kişilik bir kapasitemiz var. E, odalarımız dört ve beş kişilik. Burada tercihe binaen öğrencimiz hangi odayı tercih etmek istiyorsa hizmetimizi ona göre veriyoruz.
Odalar nasıl mesela? Neler var odalarda?
E, odalarda mini buzdolabı, her öğrencimize ait şahsi olarak kullanabileceği komodini, e, baza sistemimiz var. E, çamaşır dolabımız, kitaplığımız e, ve çalışma masamız.
Özel yurtlar öğrencilere kültürel açıdan da ayrıcalıklar sunuyor.
iki yüz kişilik bir konferans salonumuz var. Yılda ortalama yirmi beş genel seminerimiz, onun dışında atölye faaliyetlerimiz e, mevcut. Aslında bir üniversite gibi çalışıyoruz bu yurtta. Öğrencilerimiz medrese usulünde hem kalıyorlar e, hem de e, milli ve manevi değerler, değerlerimize e, sahip olabilecekleri birçok eğitimi de burada alma imkanına sahipler. E, birçok atölye faaliyetlerimiz arasında örneğin bir yıl içinde verdiğimiz hem İslami bilimler hem kültür hem sanat, müzik, e, spor faaliyetleri burada yurdumuza aktif olarak gerçekleştiriyoruz.
Öğrenci sayısı fazla olunca bazı fırsatçılara da gün doğuyor. Standart yurt özelliklerini sanki lüks bir özellikmiş gibi sunan bazı yurtların aylık fiyatları dört beş bin liraya kadar yükseliyor.
Fiyatlar bölgesel olarak tabii ki değişiyor. Fakat bu bölgeyi avantaja çeviren ve çok ciddi anlamda fiyatlar koyan yurtlar da mevcut. Ama biz bölgesel olarak da örneğin Mecidiyeköy yurdu olarak yirmi yedi farklı üniversiteye hitap edebiliyoruz. Çok merkezi bir konumdayız. Böyle bir yurdun fiyatı sekiz yüz otuz T L bu yıl için. Fakat maddi anlamda imkanı olmayan yurt dışı öğrencilerimiz olarak da birçok yetim öğrencimiz, maddi imkanı olmayan öğrencileri de biz burada ciddi bir burs imkanı sağlıyoruz. Daha düşük ücretle burada barınma ihtiyacını da karşılayabiliyorlar.
Uzmanlar ise yurtta kalacak öğrencilerin ve velilerinin kayıt yaptırmadan önce iyi bir araştırma yapması görüşünde.
Bence toplumumuz bu noktada çok bilinçli olmalı ve iyi bir araştırma yapmalı diye düşünüyorum. Çünkü hem vermiş olduğumuz hizmet hem kalite dışarıdan bakıldığında farklı gibi görünse de diğer yurtlara nazaran çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.